Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz form. Şu an ekranda gördüğünüz şey bir form örneğidir. Kullanıcı bilgileri, kişisel bilgileri, kullanıcı adı, şifre, e-mail gibi şeyler, bunlar form yapısıyla yaptığımız şeyler arkadaşlar. Bunu e, baştan başlayarak yapacak olursak öncelikle arkadaşlar formun giriş ve çıkış kısmını göstermek istiyorum size. Öncelikle bakın, şuraya bir form yapısı açalım hemen. Bir form yazalım. Ki ben arkadaşlar genelde fark ettiyseniz hiç tamamını yazmıyorum. Kendisi çıkıyor. Ben onun sadece boşluklarını doldurmaya çalışıyorum. Form yapısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi form yazdığınız zaman otomatikman bir form action yapısıyla e, açılıp altına yine bir ters slash formla kapanıyor. Şimdi bunun arasına ben bir şey yazmazsam hani bunu ekranda çıktısını göremem. O yüzden hani şimdilik işimize yarasın diye input type'lardan biri birkaç tanesi yazmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu yazmazsam ekranda bir şeyler gösteremem. Şimdi input type text yazalım. Bir de input. Bakın, zaten input yazınca otomatikman kendisi çıkıyor ki benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu arkadaşlar. Şunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu submit yapacağım. Bakın, submit yaptığınız zaman hani buton şeklinde çıkıyor. Şimdi bakın göstereyim size. Ctrl S yapalım. Ve bunu ana ekranda göstermeye çalışalım. Run without debugging. Bakın, sayfayı gördünüz mü? Şuraya yazı yazıyorsunuz. Şuraya da gönder diyorsunuz. Daha buraya yazdığınız yazının önüne e, bir şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela adını yaz diyebilirsin şuraya. Tam önüne yazmamız gerekiyor. Adını yaz. Dediğim gibi bunu sonraki derslerde yine göstereceğim. Şimdi bu kısım üzerinde çok fazla durmak istemiyorum. Öncelikle, tamam mı, yapısından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar form action yapısını buradan açtık. Formla kapattık. Şimdi burada bir form action yapısında bir form action dediğimiz kısım var. Şimdi action dediğimiz şey bizim e, burada az önceki yaptığımız hani gönder diyor ya. Gönderdeki bizim dosyayı ya da şeyi, bilgiyi gönderdiğimiz yerdir. Ha bunu ne yaparız? Kendi sitemizin içinde bir şeyi ayarlayabiliriz. Yani kendi yaptığımız sitenin içindeki bir e, dosyanın içine onu göndermesini sağlayabiliriz. Ya da bir internet sitesine göndermesini de sağlayabiliriz. Mesela Wikipedia'da bir şey aratmak istiyorsak, bakın Wikipedia'da bir şey aratmak istiyorsak kendi sitemiz aracılığıyla bunu action yapısını kullanarak yapabiliriz. Mesela e, şuradan ben Wikipedia'yı açmıştım arkadaşlar. Bakın, burada Wikipedia açılık. Ekrandaki şu kısmı görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada biraz büyütmeye çalışacağım. Büyüt. Büyüttüğüm zaman sayfanın üst kısmı büyümüyor maalesef. Sadece alt kısmı büyüyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bu Wikipedia'yı kendi sitem üzerinden aratmak istersem yapmam gereken işlem buradaki bak şu soru işaretinden önceki kısmı alıyorsunuz. Kopyaladık.
Onu action yapısının içine yapıştırdık. C T R L V yapıştırdık. Ha, bitti mi? Bitmedi maalesef. Arkadaşlar, genelde soru işaretinden sonraki kısım ve eşittir eşittir'e kadar olan kısım search yapısı, gördüğünüz gibi. Onu da aldım, kopyaladım. Onu da input type text'in önüne name diye açıyoruz. Bakın, name diye açıyoruz. Onun içine yapıştırıyoruz. Şimdi bakın, bu yaptığım işlemi taklit edin. Siz de rahatlıkla bunu öğrenirsiniz. Şimdi ben bunu C T R L S yapacağım. Şimdi kendi sitemiz neredeydi? Şuradaydı. Tamam. Şimdi kaydettik. Mesela bir şey yazalım. Daha önce ajan aratmıştım. Yine ajan yazalım. Bakın. Ajan gönderdim. Bakın, Wikipedia'da ajanı aratmış halde karşınıza çıktı. Bakın, Wikipedia'da, Wikipedia'da arattırmıyorsunuz. Kendi sitenize aratıp kendi siteniz Wikipedia'ya yöneliyor. Orada da aratıp size önünüzde sonuçları getiriyor. Başka bir şey olabilir mesela. Almanya. Gönderiyorum. Bakın, Almanya ile ilgili bir bilgi çıktı. Nasıl yaptık? Kendi sitemiz üzerinde yapmış olduk. İşte buradaki action yapısı bunu yapıyor arkadaşlar. Bakın, başka bir örnekte bunu Google'dan göstereyim. Bakın, Google'da da aynı yapımız var. Yine şuraya bakıyorum arkadaşlar. Soru işaretini buluyorum. Bakın, soru işareti burada. Soru işaretinin önceki kısmı yine aynı şekilde kopyaladım. Bakın, C T R L C. Şimdi bunu az önceki yapıya yine yapıştırıyorum. Yapıştırıyorum. C T R L V gördüğünüz gibi. Şimdi soru işaretinden sonra eşittir olan sadece Q harfi var. Tek bir harf olsun. Onu da arkadaşlar şuradaki name'in yerine yapıştırıyorum. Bakın, name yerine Q harfini yapıştırıyorum. Şimdi C T R L S yapıp yine sitemizde bu sefer bir refresh yapalım tabii ki. Yine Almanya yazalım. Gönder diyelim bakalım ne çıkacak. Ben robot değilim dedi. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer de aynı şeyi Google'da, Google'da aratmaya, aratmayı başardım. Şimdi action yapısını anlayabildik mi arkadaşlar? Yalnız action yapısını arkadaşlar kullanırken bakın şu izlediğim yola dikkat edin. Action yapısını kullandıktan sonra şurada name Q, yani o soru işaretiyle o eşittir arasındaki kısmı buraya yazmanız gerekiyor. Yazmazsanız açmıyor. Yani aratma yapmıyor. Bir ikincisi de arkadaşlar ben buraya target yazacağım. Target yaş, e, ezberlemenizi tavsiye ederim. Target yazıp blank yazdığınız zaman, bakın blank yazdığınız zaman şimdi ha buradaydı pardon. Şimdi target yazıp blank yazdığım zaman arkadaşlar Google'un böyle bir sıkıntısı var maalesef. Şimdi bunu refresh yaptım arkadaşlar. Şimdi hide diyorum. Bunu yaptığınız zaman bakın yeni bir sayfada açıyor. Gördünüz mü? Yeni bir sayfada açıyor. Target yapıp blank yazdığınız zaman, ki faydalı bir şey, target yapıp blank yazdığınız zaman yeni bir sayfada açıyor. Bir tane daha özelliğimiz var arkadaşlar. Method.
Metotta iki tane yapımız var arkadaşlar. Bir tanesi get yapısı. Get yapısı karşıdaki siteden önemsiz verileri alırken kullandığımız bir özelliktir. Bakın, yani önemsiz derken e, insanların kişisel kişisel alanına saldırmayacak e, verilerden bahsediyorum. Post'ta daha çok mesela şifre falan gibi ya da özel şeylerden bahsederken kullanacağımız şeydir. Bunu ne yapıyoruz? Biz karşıdaki tarafa, karşıdaki tarafa posta gönderiyoruz bilgiyi. Ona göre bize bir geri dönüş yapıyorlar. Ama gizli bilgiler, yani özel bilgiler için kullanıyoruz. Ve bu posta yaptığınız şeyler e, kayıt, kayıt altına alınmıyor. Hemen siliniyor. Tamam mı? Şimdi ben bu dersimizde sadece formun, bakın formun giriş yapısını anlattım. Formun içindeki yapıları bir sonraki derste yavaş yavaş gireceğim. Tabii önce bir iki şey de anlatacağım arkadaşlar. Şimdi normalde benim daha önceki izlediğim videolarda her şeyde e, bu kısımları hep sona anlatıyorlar. E, sona anlatınca başta anlatılması gereken kısım sonuna anlatılınca biraz kafa karıştırıyormuş gibi geldi. Ben de o yüzden bunu başta anlatacağım. Sonra diğer yapılara geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.